Merhaba arkadaşlar. Ben İstanbul Okan Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümünden Necat Kaplan. Bu dönem boyunca almış olduğumuz Kentsel Çevre üç dersinden hazırladığım Ekokent ana grup adı altında Ekokentlerin zayıf yönlerini araştırdım ve bu araştırmalarımı bir makale haline getirip sizlere sunmaya çalışacağım. Bu konunun seçilme nedeni ekokentlerin iyi yanlarının ve güçlü özelliklerinin de yanında bir de zayıf yönlerinin de bilinmesi yapılan ekokentlerin daha sağlıklı yaşam alanlarına dönüşecektir. Günümüzde ekokentler her ne kadar çevreye minimum seviyede zarar verdiğini düşünürsek bile yine çevreyi daha iyi hale getirmeye çalışırken aslında biraz zarar veriyoruz. Her türlü kent için yeni bir yerleşim demek yeni bir sorun demektir aslında. Ekokentler bu bağlamda yetersiz kalmasının bazı yeni çıkan sorunlar neden olmaktadır. Kuşkusuz ekokentlerin başarılı örneklerini görmek de mümkündür ama genellikle başlı başına zaman gerektirdiği için uzun yıllar beklemenin günümüzdeki insanların yapabileceği bir şey değildir. Hızla artan nüfusun giderek yoğunlaşması ve ekokentlerin çözüm olarak yeni yerleşim yerlerini açması bu bağlamda sorun teşkil ettiği apaçık ortadadır. Bir diğer soruna gelecek e, olursak eğer, günümüzde bir ekokent modelini oluşturmak için çok büyük bütçeleri gözden çıkarmak gerektirmektedir. E, bu da günümüzde ekonomik e, olarak ekokentlerin tam anlamıyla uygulanabilmesini zorlaştırmaktadır aslında. Seçilen konunun e, ana konumuz olan ekokent ile bağlantısı ise yapılmış ve yapılmakta olan ekokent örneklerinin her türlü yanının incelenip araştırılması ve zayıf yanlarının bulunup ilerisi için daha güçlü bir avantaja sahip özelliğe dönüştürülmesi hedeflenilmiştir aslında bu makalede. Anahtar kelimeler olarak e, ekokentlerin çarpık kentleşmeye örnek olması, ekokentin sahipliğinin kayması, ekokent modelinin getirdiği sorunlar olarak e, söyleyebiliriz. E, giriş kısmından ekokentlerin zayıf yönleri yapıldığı için yapılmış ve yapılmakta olan ekokent örnekleri araştırıldı ve araştırmalar bir makale haline getirildi. Ekokent ile ilgili yazılan kitaplara bakılıp elde edilen bilgiler doğrultusunda makaleyi geliştirme yönünde ilerlenmesi sağlanıldı. Kaynak olarak daha çok e, ekokentlerin zayıf yönlerini gösteren e, makaleler araştırıldı aslında. E, Bu, bu noktada dünya nüfusunun hızla büyümesiyle birlikte ekokentlere hızlı bir ihtiyaç duyulmaya başlanmış olup bunun beraberinde büyük bütçe sorunlarına neden olmuştur. Bunun yanında yeni ekokent modeli yapılırken başladığı yıldan itibaren çok uzun yıllar sürdüğü için bu da ekokentlerin amacının dışına çıktığını göstermiştir. Çünkü yeni bir ekokent yapmak demek yeni yollar, yeni enerji kaynakları ve başlı başına çöp atıkları demek ki bu da var olan sorunlara yeni sorunlar eklemek e, oluyor aslında. Bir ekokent projesinin başka bir zayıf noktası ise yapıldığı yıldan itibaren bitirilmesine kadar planlandığı gibi gidememesidir. Çünkü başlangıçta ekokentin nasıl yapılacağı ile ilgili çeşitli planlamalar yapılsa da e, zamanla nüfusun artması, araçların giderek çoğalması önünde duramamaktadır aslında. Başka bir deyişle yapılan çoğu ekokentin temel prensibi sürdürülebilir bir yaşam alanı sunmak olsa da uzun yıllar sürdüğü için amacının dışına çıkma, vaat edilen doluluk oranına ulaşamama ve başlangıçta ekonomi merkezi olacağı düşünülse de proje bitirildikten sonra bu amaçlarına ulaşamadıkları gözlemlenilmiştir. E, alt başlık olarak ekokentte yaşayanların çalışma sorunlarına değinecek olursak eğer, e, örnek olarak Batıkent projesini incelediğimizde burada yaşayan insanların çoğunlukla dışarıda çalıştığı gözlemlenilmiş ve bu da Batıkent'in kendi başına bir ekonomik merkez haline gelemediğini açıkça göstermektedir. Başka bir ekokent örneği olan Arcosanti'de ise başlarda beş bin kişi için planlanması düşünülen proje zamanla bu amacına ulaşamadığı ve aynı zamanda üç yüz kişiyle sınırlı kaldığı e, yapılan araştırmalar ile tespit edilmiştir. Öte yandan yapılan ekokentler başlı başına e, temel sorunlara cevap olmaya çalışırken tam tersi aynı zamanda da yeni temel sorunlara da neden olmakla birlikte ve nüfusun da hızla büyümesiyle birlikte çözüm üretmekten ve bu yeni sorunları karşılamakta yetersiz kalmaktadır. Yeni yapılması planlanan bir ekokent ulaşım olarak ne kadar çözüm üretse de nüfusun hızla artmasıyla birlikte çözüm olmaktan e, çıktığı gözlemlenilmiştir. Öbür yandan ekokentler çok uzun yıllar gerektiren bir kentsel planlama söz konusu olduğu için bu da başlı başına bir maliyet gerektiren iş haline gelmektedir. E, diğer yandan mevcut kentsel alanlarda eko, ekokent planlamaya geçişin nasıl olacağı da büyük bir sorun teşkil ediyor aslında. E, bu aşamada e, kentsel Küresel ekolojik ayak izi ile ilgili bir görsel e, görmektesiniz. Doğadan ham madde olarak alınan petrollerin kentlerin gelişmesine olumlu katkı sağladığını görsek bile aynı zamanda olumsuz olarak da etkiler. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yirminci yüzyıl başlarından itibaren erişimi kolay olan petrol kaynakları kentlerin arazi üzerinde yayılmasının en önemli etkenidir. Bu sebeple ulaşım sistemi özel araç odaklı olarak gelişmiştir. E, petrole dayalı enerjinin daha büyük olduğu, daha pahalı olduğu ülkelerde ise kentler daha yoğun ve toplu ulaşıma dayalı sistemler ile gelişmiştir. E, bir diğer ekokent örneği olan Şangay'da Dongtan adlı ekokentte bazı sorunların ortaya çıkması üzerine sürdürülebilir bir ekokent olmaktan çıkmıştır. Bu sorunların bazılarına değinecek olursak eğer, uzmanların ekilebilir arazilerin golf sporuna ayrılmasını algılamakta güçlük çektiği ileri sürülmüş ve aynı zamanda alan kullanım kararlarında ortaya çıkan sorunlar özellikle de tarım dışı alanlarının kullanımında yaşanan anlaşmazlıklar yüzünden e, proje planlandığı gibi gitmemiştir. E, ayrıca bilindiği gibi Dongtang'daki her vatandaşın planlanan ekolojik ayak izi iki nokta iki hektar olarak hesaplanılmış. Bu rakam Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın küresel ölçekte sürdürülebilir olduğunu öne sürdüğü bir nokta dokuz hektardan fazla olduğu tespit edilmiş. Eğer kente yerleşmek için kırsal alanlardan göç olursa bu Çin'in ekolojik ayak izinin daha daha da yükseleceği anlamına geliyor aslında. Ee, aynı zamanda Çin'deki bazı ekokentlerin yapılmasında e, orada yaşayan insanların e, insanlara psikolojik baskı yapıldığı da tespit edilmiştir yapılan araştırmalarda. Ekokentlerin e, sürdürülebilirliğinin sağlanması, e, kentlerin ekolojik, sosyal, kültürel, ekonomik yönden sürdürülebilirliğini zorunlu hale getirdiği için yerel ölçekte hayata geçirilen ekokentlerin küresel ölçekte etkili olması beklenen çözümleri karşılamamaktadır. E, Masdar Ekokent'ine baktığımız zaman başlıca odaklandığı nokta sosyal boyutlar pahasına ekonomik sürdürülebilirlik olmuştur. Kapsayıcılık ve bağlılık gibi konular iyi düşünülmemiş olup ekonomik kriz durumunda projenin çöküşü ile ilgili endişeleri de beraberinde getirmiş olduğu tespit edilmiştir. E, bu aşamada Dongtan Ekokent örneğinin e, vaziyet planlamasını e, görmektesiniz. Ekokent'in bir diğer başlık olarak Ekokent'in enerji ile ilgili sorunlarına değinecek olursak eğer, Fosil kökenli yakıtların e, tükenme ihtimali ve geçmişte yeterli önlemlerin alınmamasından dolayı çevreye verdikleri zararların ciddi problemlere yol açması sebebiyle sonsuz ömürlü temiz enerji kaynaklarına yönelik yatırımlar ve bu alandaki bilimsel çalışmalar yirmi birinci yüzyılda bir hayli ivme kazanmıştır. Yenilebilir enerji üzerindeki çalışmalar her ne kadar hızlı ilerlese de tek başına ekokentlerde kullanıldığında yetersiz verime ulaşamadıkları için de başlı başına bir enerji tüketimine sebebiyet vermektedir aslında. Özellikle yenilebilir enerji kaynaklarındaki sürekliliğin sağlanabilmesi ve devamlı hale getirilebilmesi için yapılan ekokentlerde tek başlarına kullanmak yerine hibrit sistemlere başvurulursa eğer çok daha verimli bir ekokent e, oluşturulma yoluna gidilecektir. E, Hindistan e, enerji tüketimi iki bin yılından bu yana neredeyse iki katına çıktı. Ülkenin giderek artan kentleşmesiyle geleceğin enerjisi e, için daha da büyük talepler görmesi muhtemeldir. Tahminler iki bin kırk yılına gelindiğinde Hindistan'ın enerji tüketiminin, e, küresel enerji tüketiminin yüzde on birini oluşturan dünyanın tüm büyük ekonomilerinden daha hızlı yılda dört nokta iki oranında artacağını gösteriyor. Bununla birlikte sürdürülebilir, e, sürdürülebilir bir temel olmadan büyüme çeşitli zorluklar getirmektedir aslında. Dünya Sağlık Örgütü tarafından e, küresel hava kirliliği seviyeleri üzerine yapılan iki bin on sekiz araştırılmasına göre dünyanın en kirli on beş kentinden on dördü Hindistan'daydı. Ülkenin e, Hindistan'ın enerji üretiminin yaklaşık yüzde altmışının kaynağı olarak e, kömüre bağlılığı Hindistan'ın yüksek karbondioksit ve sera gazı emisyonlarının en önemli nedenlerinden biridir aslında. Hindistan'ın enerji ihtiyacının neredeyse dörtte üçü iki bin yılından bu yana artan bir pay olarak e, fosil yakıtlarla karşılamaktadır. Hindistan Ekokent programında bulunan güneş panellerine değinecek olursak eğer, e, burada güneş panelleri e, tümüyle toprağa serili şekilde planlanmıştır. E, bunun yerine bu arazilerin yapılan e, yapıları inşa edilip bu yapıların üzerine güneş panellerini yerleştirmek, bu sayede bölgede bulunan arazinin amacına daha e, çok daha elverişli kullanmasına olanak sağlanmış olacaktır. İkinci bir seçenek ise e, bu fotovoltaik güneş panellerini hali hazırda bulunan yapıların üzerine yerleştirilip fotovoltaik güneş panellerinin bulunduğu bu arazileri ise tarıma terk etmek e, demek çok daha sürdürülebilir bir planlanma söz konusu olacaktır.
E, bu aşamada Hindistan Ekokent programının e, yere serilmiş halde bulunan güneş panellerini görmektesiniz. E, artan enerji talebini karşılama ve karbon ve sera emisyonlarını azaltmak için Hindistan'ın yenilenebilir enerji kullanımını ve tüket üretimini artırarak enerji karışımını düşük karbon enerjisine kaydırması gerekecek. Ülke, ülkenin enerji sektörü ise sanayi ve ulaşım söz konusu olduğunda emisyon kontrol teknolojilerine de odaklanması gerekiyor bir nevi. Bu sorunu çözmenin ekonomik bir yolu ülkenin iklim değişikliği hedeflerini tamamlayarak yapacak enerji verimlilik tekniklerinin benimsenmesidir aslında. Hindistan ayrıca e, büyük bir enerji tasarrufu potansiyeline sahiptir. E, tüm sektörlerde yaklaşık yüzde on beş ila otuz e, oranına sahiptir. Hindistan'ın toplam e, elektrik tüketiminin yaklaşık yüzde ellisinden sorumlu olan endüstriler e, ve belediyeler enerji verimliliğini önlemlerini alır, alırsa enerji tasarrufunda daha iyi sonuçlar elde etmek çok daha mümkün olacaktır. E, bir diğer alt başlık olarak iktisadi değerlendirme açısından ekokentlere değinecek olursak eğer, örnek olarak Solar City Ekokent projesini incelediğimizde yapının bin dokuz yüz doksan ikide başlanılmış olup aradan yedi yıl sonra yani bin dokuz yüz doksan dokuzda tamamlanmış olup ve projenin toplam maliyeti ise yüz doksan milyon avro olarak gerçekleştirilmiştir. Bu derece büyük bir maliyet söz konusu olduğu için Avrupa Birliği'nden destek almak zorunda kalmış olan bu proje ve üstelik bu maliyetle sonuçlanan proje istenilen doluluk oranına da ulaşamayıp üç bin iki yüz kişide kalmıştır. Masdar örneğine baktığımızda ise başlarda elli bin kişi için tasarlanması düşünülen proje zamanla bu amacına ulaşamayıp beş bin kişide kalmıştır. Bu aşamada <clears throat> Masdar Ekokenti'nin bir görselini görmektesiniz. Masdar Ekokenti doluluk oranını planlandığı gibi gitmemesi üzerine bir takım eleştirilere de maruz kalmıştır bir yandan. Bir diğer alt başlık olan ekokentlerin gelişimi için ortaya çıkan sorunlara değinecek olursak eğer, bir ekokent örneği olan ve başlarda beş merkeze bölünmüş Solar City'de yirmi beş bin kişinin yaşaması için planlansa da bugün bu ekokentte üç bin iki yüz kişi yaşamaktadır aslında. Ekokent'in inşa edildiği toplam alan altı yüz altmış altmış hektardır. Bunun otuz iki nokta beş hektarı inşaat alanı ve yirmi hektar park alanını kapsamaktadır. Avrupa Birliği projeye mali yönden destek sağlamıştır. Yapılan projede yaşayan insan sayısının azlığı ve harcanan maliyetin çok olması nedeniyle Avrupa Birliği tarafından eleştirilere maruz kalmıştır. Çoğu ekokent başlarda çok güçlü sloganlarla başlasa da görüldüğü gibi zamanla bu bazı konularda yetersiz olduğu apaçık ortadadır. Ekokentlerin genelinde temel olacak problemlerden biri de trafik sorunudur. Bir ekokent ne kadar iyi olursa olsun sürekli olarak nüfusun artışından dolayı ve insanların bir evde ihtiyacından fazlası olarak araç kullanma isteğinden dolayı ekokenti zayıflatmaya yönelme, yöneltmektedir aslında. Bu yüzdendir ki incelenen ekokentlerde Batıkent ekokentini e, örneğinde trafik sorunu tam olarak çözülmediği için bir ekonomik merkez haline gelemediği de açıkça ortadadır. E, bir diğer alt başlık olarak ekokentlerin ekonomi, ulaşım ve nüfus artışı karşısındaki yetersizliklerine değinecek olursak eğer, kentleşme ile birlikte kentte yaşayan nüfusun yoğunluğunun artması birçok sorunu beraberinde getirmiştir. Bu yoğun nüfus artışıyla yeni kentsel dinamiklerin kentin doğal yapısını bozması ve gündelik hayatta bu bozulmanın hissedilmesi sorunların başında gelmektedir. Kentleşme sürecinin dönüm noktalarından olan otomobilin kentsel yaşama olumsuz etkileri gittikçe artıyor aslında. Artan otomobil kullanımı ve karbon salınımını arttıran diğer kentsel faaliyetler iklim değişikliğini göz ardı edilemez boyuta taşımaktadır. Kentin hızla artan problemleri yaşadığımız kentlerden farklı yeni bir kent formuna geçilmesini gerekli kılmaktadır aslında bu noktada. E, bu yönde arayışlar sürmektedir tabi. Ekolojik kent e, bu arayışta öne çıkan yaklaşımlar, yaklaşımlardan biri olsa da bazı yetersizlikleri söz konusu olmaktadır. Ekokent yaklaşımına değinecek olursak eğer, sürdürülebilir ulaşım ağını, ağına, enerjinin verimli kullanılmasına, çevre ve kentsel yaşam kalitesine ve alternatif enerji kaynaklarının kullanılmasına öncelik veren yerleşme alanları e, tasarımını her ne kadar kendine ilke edinmiş olup ve bu yönde devamlılığını sürdürmeye çalışsa da uygulanabilmesi uzun yıllar aldığı için ve uygulama aşamasına gelindiği zaman hesaplanan maliyetin yetersiz olduğu ve gerekenden çok enerji e, gerektiği için bu da e, işin içinden çıkılamaz bir hale doğru sürüklemektedir.
Kentsel ulaşım nedeniyle ortaya çıkan sorunlar arasında trafik sıkışıklığı, hava kirliliği, enerji tüketimi, gürültü sayılabilir aslında. Bu arada ulaşımın neden olduğu gürültü de pek çok kentte önemli bir sorundur. Ulaşımın altyapısı ve motorlu trafik akışı önemli oranda arazinin ulaşımına ayrılmasını e, gerek kılmaktadır. Ekokent planlanmasında başlarda her ne kadar cazip gelse de zamanla yerel diğer e, değerler, yani ta, biyolojik, tarih, kültürel ve manzara özellikleri altyapı tarafından tehdit edilebilmektedir. Söz konusu bu değerler olunca bir ekokentin planlanması çok daha zor hale gelmekte ve bu konuda da yetersiz kalmaktadır. E, sonuç bölümünde ise dünya genelinde ve Türkiye'de yapılan ekokent örneklerine bakıldığı zaman hepsinin ayrı ayrı başarılı yönleri olsa da zayıf yönlerini de görmek e, mümkün olmuştur bu araştırmalar sonucunda. Her ne kadar ekokentler bütün yönleriyle başarılı gösterilmeye çalışılsa da aslında incelendiğinde ve araştırıldığında tam olarak başarılı sayılmaz ve henüz e, tam olarak hayata geçirilmemiş örneklerini de görmek de epeyce mümkündür. Örneğin Masdar e, düşük karbonlu kalkınmayı teşvik etmeye çalışırken Astana dengeli gelişen kentsel fonksiyonlarla simbiyotik bir kenti teşvik ediyor. E, Tianjin ekokenti ise sosyal olarak uyumlu, çevre dostu ve e, kaynak verimli kullanımı teşvik etmeye çalışmaktadır. Ancak sürdürülebilir topluluklar elde etmek için farklı ölçekler ve sektörler arasında uyumlu ve koordine edici çabalara ihtiyaç vardır. Ve incelenen örneklerde bu çabaları görmek henüz tam olarak e, mümkün görünmemektedir. E, bu aşamada e, hazırladığım ekokentlerin enerji, maliyet, su ve psikolojik baskı yönünde karşılaştırılması yapılmış bir tabloyu görmektesiniz. E, alt kısımda tablonun içinde yıldızlı olarak belirttiğim kısımların açıklaması tablonun alt kısmında e, görüyorsunuz. E, burada altı tane e, örnek aslında incelendi. Masdar Ekokenti, Arcosanti Ekokenti, Batıkent Ekokenti, Solar City Ekokenti, Tianjin Ekokenti ve son olarak da Dongtan Ekokenti incelendi. Ve bu e, bunların e, psikolojik e, baskı olarak e, özellikleri ne göre ayrıştırıldı ve bu tabloda gösterilmeye çalıştırıldı. Burada diğer bir karşılaştırmalı olarak öngörülen nüfus Ve diğer hemen yanında da mevcut olan nüfusu görmektesiniz. Buradan da aslında şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Projenin başlangıçta hedeflediği e, özellikler nelerdi ve sonuç kısmında bitirildikten sonra bu projenin e, nasıl özellikler sergilediği ve insanlara ne tür şeyler sunduğu aslında bu tabloda açıkça gösterilmeye çalışıldı. Alt kısmında ise e, bu altı ekokent örneğinin birer görselini görmektesiniz. Yine alt kısımda başlangıç olarak Masdar Ekokenti, hemen yanında Dongtan Ekokenti, e, Arcosanti Ekokenti, e, alt kısımda Tianjin Ekokenti, Solar City Ekokenti ve Batı Kent örneklerinin görselini görmektesiniz. E, son olarak e, kaynak olarak da e, yararlandığım kaynakları burada görmektesiniz. E, dinlediğiniz için teşekkürler.